Ve yurt dışında ses getiren Güneydoğu Asya seyahatimize geçmeden önce birkaç hususu dile getirmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak meclis çatısı altındaki çalışmalarımızı yoğun bir tempoyla sürdürüyoruz. İttifak olarak tam bir dayanışma ve eşgüdüm içerisinde aziz milletimize karşı sorumluluklarımızı hakkıyla yerine getirmenin çabasındayız. Ancak bu çatı altındaki hizmet mücadelemizde de Türkiye'deki çarpık muhalefet anlayışının tüm tezahürlerine tekrar tekrar şahit oluyoruz. Biz milletimize daha fazla hizmet üretmek için gecemizi gündüzümüze katarken muhalefet kanadı da bizi engellemek, bizi yavaşlatmak, bizim hızımızı kesmek için elinden geleni yapıyor. Milletin verdiği yetkiyi hizmet için, sorun çözmek için değil, tam tersine köstek olmak için kullanıyorlar. İnsanımız hizmet bekliyormuş. Türkiye'nin ihtiyacı varmış. Bürokrasimiz sıkıntı yaşıyormuş. Ülkemiz küresel yarışta geri kalıyormuş. Maalesef bunların hiçbiri muhalefetin umurunda bile değil. Ne dünyadan haberleri var, ne de ülkenin meselelerini dert ediniyorlar. Muhayyel bir koltuğa, özellikle sağa sola çekiştirmekten başlarını kaldıramıyorlar. Değerli arkadaşlar, gelinen aşamada şu gerçeği çok net biçimde görebiliyoruz. Türkiye'de bir türlü kapanmayan muhalefet açığı vardır.